Merhaba arkadaşlar, K K Zamanı kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Şimdi Cenk Emer'in en son yaptığı şakadan sonra ben bunun intikamını alacağım arkadaşlar. Şimdi kardeşim de kardeşimle beraber intikam yapacağız. Şey malzemelerimiz çatal, su arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Cenk'e çok kötü bir şaka yapacağız. İlk önce çatallarımızla suyu parkuru hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi kardeşim de onu uyandırabilir arkadaşlar. O yüzden hızlı hareket etmem lazım arkadaşlar. İnşallah uyanmaz arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyük bir ses çıkardım. Arkadaşlar uyanmak üzere, inşallah kalkmaz. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi suyu döktüm arkadaşlar. Arkadaşlar Cenk'in yine hali arkadaşlar.
Bırak.
Kaç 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 koş.
Oğlum lan.
Kaçalım. Arkadaşlar bu videomuzdan sonra.